herkese kız kardeşim Batı'ya taşınıyor diyorum. Fen öğretmenisin. Kocansa ev tadilatı yapıyor. Taşınmayı düşünüyorsun ama faiz oranları düşene kadar bekleyeceksin. Bu benim hikayem değil. <laughs> Avenger olmadan önce hatalarım oldu. ve bir sürü düşmanı. Lakabı Test Master. Kırmızı odayı yönetiyor. Yönlendiriliyorlar. Bilinci yerinde ama seçenek yok. Senin için dönmeliydim. Daha kaç kişi var? Yeterince. Yakında. Her şeyin başladığı yere dönmeliyiz. Böylece bir daha bunu kimseye yapamaz. Aileyiz. Sizinle savaşırız. Kazanamazsın. Yapılacak en iyi şey... ...geçmişe bakmamaktır. Tamam bir planın var mı yoksa eğilip saklanayım mı? Evet planım arabayla kaçmaktı. Planın berbatmış. Bu noktada hepimiz seçmeliyiz. Ya dünyanın istediği kişi olacaksın ya da kendi. Ben seçimimi yaptım. Artık kaçmayacağım. Black Widow. Şimdi şöyle olacak. Natasha canım, kambur dur. Kambur durmuyorum. Sırtın hadi. kambur olacak. Hmm, anne'ni dinlem. Aman tanrım bu. Dik, Dik, hadi. Yeter, susun hepiniz. Ben bir şey demedim ya ama bu haksızlık. 1 Mayıs'ta sinemalarda.